yirmi üç sene önce otuz üç yaşındayken ilk defa karşınıza çıkmışım. Tabii burada gençlerin e, hep büyük bir çoğunluğu belki çocuktu, belki daha gençler de yoktu, bilmiyoruz. Ama inanın o günkü heyecanımdan daha çok heyecanlıyım. Yani bu heyecanı anlatamam. Onun için dilim sürçerse, bir şey olursa affola şimdiden. Şimdi neden adayım, neden tekrar bu kürsüye sizin karşınıza çıktım aday olarak? Bu sene tabii ki hepimiz izledik. Başarı, başkan da söyledi, başarı gelmedi. Olabilir tabii, yani her sene başarı gelmez. Beklenir ama yakalanmaz. Ama istenir. Tabii istemek aslında çok önemli ama ruhunu vermek lazım. Şimdi son üç hafta kala, dört hafta kala hatırlamıyorum. Tam düşme potasındayız. Bir açıklama gördüm gazetede. Sabah kalktım. Bir baktım. Biz yokuz diye bir şey. Bir gün sonra. Yine hatırlamıyorum. Bir iki gün sonra biz de yokuz. Biz de yokuz diye bir açıklama daha. Ve ben de o zaman biz varız dedim. Sahipsiz değil.
Hepsi yok olsun başkan o zaman. Hepsi yok olsun.
Lütfen müdahale etmeyelim sayın üyeler. Lütfen. Lütfen.
Şimdi, şimdi bunu dedikten sonra tabii ki hepimiz odaklandık ligde kalmaya ve sustuk.
Her zaman biz varız.
O suskunluk dönemi Sayın Selçuk Yaşar'ın da aman e, dikkat edin kongreyi bırakın demesi. Ha, onu da unuttum şimdi aslında. Onursal Başkanımıza da sağlığına kavuşması için dua ediyoruz. En kısa zamanda inşallah yine yanımızda olur. Kendisine bol şifalar diliyorum.
Maç bitti. Onları anlatmaya gerek yok. Büyük bir şeyle. Fakat ben beklerdim ki eski bir başkan olarak, camianın içinden yetişmiş birisi olarak ne diyorsun, ne demek istiyorsun, neyi düşünüyorsun, yani bu niyetin ciddi mi diye bir diyalog olsun. Ama maalesef bu konuda görevli olan bir arkadaşımız hiçbir şey yokmuş, Cihan Büyükoral yokmuş, ben varım demiyormuş gibi hiçbir yerde görüşme talebinde bulunmuyor, kimsin sen demiyor, gazetelere bakıyorsun yok gibi davranıyor.
Konya'dan geldi, Konya'dan. Konya'dan geldi.
Şimdi ben bunu kendime ve kulübüme hakaret olarak, bu Karşıyaka Kulübü'nün başkanlığını yaptım. Bana otuz üç yaşında bu kulüp emanet edildiyse elli altı yaşında haydi haydi edilir. Ben büyük vaatler, büyük şeyler vermeye böyle pek sevmem. Gerçekçi. İnşaat mühendisiyim ben, mühendisim. Hesabı, kitabı iyi yapıp ona göre davranmayı, ayağımı da yorganına göre uzatmayı seven ve bilen bir insanım. Tabii bu sene şampiyonluk şeyle çıkılıp, şimdi görüyorum, bakıyorum, daha önce başka rakamlar vardı. Şimdi ama gerçekten buraya gelen rakamlar, gelirle gider tablosunda da bir eksi var. O da e, demek ki yeni gelecek yönetimlerin de bir borç ödeme takvimi yapması lazım. Ve ayağında yorganına göre uzatması lazım. Ama şunu da söylüyorum, çok büyük bütçeler değil. Bu taslak bütçe doğrudur, bu artar, eksilmez. Onun da sözünü veriyorum. Taslak bütçe benim için doğrudur, benim taslak bütçem de yakındır. Bunu arttırırım, azaltmam. Ve bu bütçeyle hem borcu öderim, borcu ödemeye devam ederiz, küçültürüz. Hem de başarıda bugün bu seneden çok daha iyi playoff'a kalacak duruma da getireceğime söz veriyorum. Şimdi ben altyapıcıyım. Altyapıya önem veren, yani geçmişten de hatırlayan bilenler bilir. O zaman birinci ligdeydik. Şimdiki Süper Lig. O dönem birinci ligde Türkiye liglerinde en fazla dokuz, dokuz tane altyapıdan çıkmış oyuncuyu oynatan kulüp olarak federasyondan ödül aldık.
O günkü teknik direktör, ismini vermeyeyim, kamp kadrosu hazırlıyor. Baktım yirmi kişilik, ben olmaz otuz kişi olacak. Bu futbolcular nerede dedi? Dedim altyapıda. O zaman üçüncü lig vardı, amatör. Oralardan hocalara sorduğumuz gelecek olanlar da dedim, kampa gidecek. Ama bunları ben ne yapacağım? İçinden bir tane çıkarırsam Karşıyaka Spor Kulübü'nün yararına bunu çıkarmak lazım, izlemek lazım. Ha olmadı, ben zor, yani teknik adam değilim, teknik adam bil, zorlamam, illa oynat. O senin bileceğin iş. Hiçbir şey olmasa o çocuklara o Karşıyakalık ruhunu ve birinci ligde oynama havasını verirsin, çocuklara şevk gelir dedim ve o sene o kamplar öyle geçti ve oradan da gerçekten işte o dokuz tane e, altyapıdan yetişen e, sporcumuzu birinci ligde oynattık. Şimdi ben neler yapacağım? E, tabii e, söyleniyor. Ben şurada şunun sözünü veriyorum. Bir kere tesisleşmeye gideceğiz. Bunun en yakın takipçisi olacağım. Bu kulübün, bir de şunu söylemek istiyorum. Kulübün büyümesi için lobi şart. Biz kimseyle kavga etmeye gelmiyoruz. Biz belediyemizle, Karşıyaka'nın belediyesi, sağ olsun onursal başkanımız, sponsorumuz ve bir tarafta da iktidar. Bütün bunlardan ne gelirse kulübe aktarmak için kulübün menfaatleri doğrultusunda biz herkesle iyi geçinip gelenleri, yapılacak olan tesisi ve diğer kalıcı gelir getirecek tesislerin hepsini kazandırmak için geliyoruz. Bunun da sözünü veriyorum. Altyapıya, Buca Spor örneği mesela, altyapıya önem verdiğimiz zaman bir K S K koleji veya onların dediği gibi farklı bir şey, altyapı okulları. Ondan sonra ben en önemlisi benim düşündüğüm büyük camia olmak için bir kere Karşıyakalık ruhunu bölgeye yaymamız lazım. Ve hep dikkat ederseniz, takip ettiyseniz şeyinde Çanakkale'ye kadarki olan bölgeyi Karşıyaka'nın, Kapsinkaf'ın bölgesi olarak kabul ediyorum ve oraya kadar açılmayı düşünüyor ve herkese de bu konuda görev düşüyor. Eski sporcularımız, teknik adamlarımız göreve gelirsek Bunlardan kuracağımız komitelerle bütün bu yan ilçelerde hem sporcu altyapı için sporcu kazanmak hem de orada Kapsimkaf sevgisini aşılayıp büyük kulüp olma yolunda bölgeye hakim, bölgeye sırtını dönmeyen bir sistem uygulamayı düşünüyoruz. Şimdi neler anlatayım? Ne, ne bekliyorsunuz benden onu söyleyeyim. Şamp-
Özlemini duyduğumuz şeyi bekliyorum.
Yani şampiyonluk istenir.
Başkan ikincilik başarısızlık deyip de ondan sonra az daha küme düşmeyi söyleyen, yani onları söyleme başkan, ne söylersen söyle başkan.
Ama baştan
Başkanım, İzmir'in tek takımı olacağımızı söyleyin lütfen. Tek.
Sayın
ben bölgenin diyorum. Bölgenin, bölgenin hedefliyorum.
İ- İkinci olursak çeker giderim diyen insanların ziyade.
Sayın Sayın Büyükoral, Sayın Büyükoral, toparlarsanız mutlu oluruz. Diğer adayımıza da söz sırası gelecek. Buyurun.
Fazla konuşmak istemiyorum. Ben ruhumla, bütün gücümle Karşıyaka'nın, Karşıyaka Spor Kulübü'nün, Kapsimkaf'ın emrindeyim. Bana görev verilirse en iyi yere taşımaya söz veriyorum. Taraftarımla ağlayan, taraftarımla gülen başkan olmak istiyorum. Daha önce de bunu bilen bilir. Ben böyle bir başkanlık yapmak istiyorum. Bana güvenirseniz Karşıyaka'yı büyük kulüp daha iyi yerlere getirecek bütün çalışmayı arkadaşlarımla beraber yapıp tüm herkesle de iyi geçinmeye ve herkesten aldığımızı Karşıyaka Spor Kulübü'ne aktarmaya ve şeffaf bir yönetim olarak da hesap vermeye her zaman hazır bir yönetim uygulayacağım. Teşekkür ediyorum.